Arkadaşlar bugün Ali ile birlikteyiz. Ali ve ben şimdi bu oltamızın klipsini takacağız. Ali sen konuş, ben klipsi takana kadar. Şöyle Bengisu da beni biraz çeker. Siz, sen kaç yaşındasın?
Sekiz.
Tamam. Kaç şey yani kaçıncı sınıfsın?
Ee, birden ikiye geçeceğim.
Güzel. Evet. Hangi spor yap hangi, en çok hangi sporu yapmayı seviyorsun?
Futbol.
Futbol. Ee, arkadaşlarını seviyor musun?
Evet.
Tamam, o da güzelmiş. Arkadaşlar şimdi şunu da iyice sıkıyoruz. Bak göster. Şimdi arkadaşlar bir tane daha tüm atıyor. Bundan iki tane atıyoruz. Ondan sonra böyle yapıp şuradan çıkartıp böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi bunun fazlalığını kesebiliriz. Ali tut şunu. Ver, bırak. Şimdi arkadaşlar şu fazlalığı kestim. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir tane jig aldım. Rüzgar Balıkçılık'tan. Oltam da Rüzgar Balıkçılık'tan. Arkadaşlar yerin kodunu da açıklamadan bulursunuz. Bunu da söyleyeceğim. Oltamız iki yüz metrelik şey misina. Gri renk arkadaşlar misinamız. Ondan sonra işte iki metrelik kamış. Kamışımız iki metrelik. Güzel bir kamış. Şimdi iğnemi de taktım arkadaşlar. Şöyle klips yeri vardı. Klips yerine geçirdim. Süper taktım. Arkadaşlar havalar malum sıcak. Ali bir bardak su atar mısın? Yandım. Arkadaşlar bugün e, bahçe videosu, solucan bulma videosu artı bir de şey videosu gelecek. İsmi neydi? Ee, balık avlama videosu gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi Rüzgar Balıkçılık'tan olta ve bu şeyin sinek jiginin küçüklerini, büyüklerini falan alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar işte bu arada arkadaşlar arkadaşlar ben bu olta ve bu jigi Rüzgar Balıkçılık'tan aldım. Açıklaması yerde yerin açıklaması da açıklamada bulabilirsiniz. Şimdi bunu jigin hem küçüklerini hem büyüklerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun küçükleri de var, büyükleri de var. Arkadaşlar bu videomda bu kadar olsun. Bay bay, görüşmek üzere.